Anneciğim ben çıkıyorum. Muayenehaneye gitmem lazım.
Aa, kızım akşam akşam nereye gidiyorsun? Sabah olsun erkenden gider çalışırsın.
Birkaç ilaç sipariş etmiştim. Gidip eksiklere bakacağım anneciğim.
Burada da pastanede de iş var ama doktor olunca başka tabii.
Ben ne zaman işten kaçtım Seval? Ha? Bunca yoğunluğuma rağmen yardımcı olmak için koşturuyorum. Sen bunu görmüyor musun?
Yapacaksın tabii Betül. Tabii ki yapacaksın. Burası da bizim ekmek teknemiz. Hepimize yıllarca burası bakmadı mı?
Seval.
Abla akşama kadar biz de yorulduk.
Tamam tamam hadi ikiniz de çıkın ben hallederim. Hadi.
Ben bugün klinikte kalacağım. Merak etme anne.
Kızım. Seval. Betül'ün üstüne çok gidiyorsun. Yapma Allah aşkına. Zaten kız abimi bulacağım diye heba etti kendini.
O kadar çok kendi içine dönük yaşıyor ki biz yokmuşuz gibi davranıyor.
Ya kızın kendi derdi kendine yetiyor zaten. Bir de bu pastaneyi mi düşünecek? Hem o bir doktor. Onun yardımıyla bu pastane dönecek değil ya.
Keşke öyle söylemeseydim. O da hemen alıp gitti başını. Klinikte kalacağım dedi değil mi bu gece?
Evet öyle dedi.
Şevket. Hı. Abi sen bir şeyler ye iç. Ben bir Betül'ün yanına gideceğim.
Tamam kardeşim, ben de. Çay alabilir miyim ben? İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldin. Çay vereceğim.
Betül Hanım.
Hocam?
Pastaneye bir uğramıştım da. Ee, sanırım Seval Hanım'la aranızda tatsız bir mevzu geçmiş.
O, o mu istedi buraya gelmenizi?
Yok, ben Müberra Hanım'la konuşurken hani istemeden konuşmalarına kulak misafiri oldum ya. Buraya geleceğinizi duydum. Belki üzgünsünüzdür diye yalnız bırakmayayım dedim ama rahatsız ediyorsam eğer gidebilirim.
Yok hayır, estağfurullah. Teşekkür ederim. Çok düşüncelisiniz.
Seval Hanım çok pişmandı yani.
Son zamanlarda ben biraz duygusalım galiba. Arada onunla tartışırız böyle ama gerçekten bu ara çok hassaslaştım.
Her ailede olur böyle şeyler ya. Ne bileyim arada bir tartışacaksınız ki barıştığınız zaman işin tadı çıksın değil mi?
Bilmem, öyle mi?
Öyle tabii. Ama ne mutlu size ki kavga ettikten sonra yani beş dakika sonra bile olsa kızımızı çok üzdük diyen bir aileniz var. Ağaç yapraksız olmaz derler. İnsanoğlu da ailesiz.
Doğru. Ne güzel dediniz.
Ne oldu bir daldınız?
Böyle aile deyince aklıma abim geliyor.
Acaba onun da bir ailesi var mıdır?
Bunun bir ailesi var zaten.
Var mı?
E siz varsınız ya.
Hocam biz çok küçüktük yani çocuk yaşta koptuk birbirimizden. Bir daha da tabii birbirimizi bulamadık. Onun hayatının neresindeyim bilmiyorum ki. Belki beni düşünmüyor, belki aklına bile gelmiyorum.
Hayatımın her yerindesin canım kardeşim. Bir an bile çıkmıyorsun aklımdan. Seni düşünmediğim bir an bile yok. Olur mu hiç öyle şey Betül Hanım? Yani siz abinizi nasıl düşünüyorsanız inanın o da sizi düşünüyordur. Siz onu nasıl arıyorsanız o da sizi arıyordur yani. Hem inanın bana ya. Abiniz gelecek. Bulacak sizi yani. Kardeşim benim diyecek, sarılacak size.
İnşallah hocam. İnşallah.
Kardeşim öyle karşımda duruyor ama ben senin abinim deyip sarılamıyorum. Allah'ım sen yardım et.